Bizim zamanımızda bu kadar turist ülkeler arasında hareket etmiyordu. Uçak seferleri bu kadar yoktu. Sürekli katlanarak geldi. Ama bunun da temelini unutmamak lazım. Hani bazı insanlar bunu komplo olarak adlandırıyor. İşte küreselciler şöyle yapıyorlar böyle. İşte bunu da bize küreselciler yaptı. Maç oynarken top patladı. Efendim küreselciler patlattı. Derecesine kadar düşürenler var. Tabii öyle değil. Fakat olayın arkasında küreselleşme söyleminin önce akademik dünyada daha sonra günlük dile kadar yayılmasının arkasındaki temel sebep bu kavramın Batı'ya yarıyor olması. Bunu unutmayın. Batı bir kavramı türetiyorsa o sadece bilimsel bir kavram değildir. Mutlaka arkasından lokomotif gibidir. Arkasından bir bakarsın katarlar geliyor. Ona dikkat etmek lazım. Peki en çok gördüğümüz özellikleri ne küreselleşmenin? Küreselleşme bir kere öyle dümdüz abi harika bir şey. İnsanlık harika bir yere geldi. Dünya birleşiyor. İnsanlık el ele verin. Hepimiz kardeşiz şarkıları gibi. Öyle bir şey yok. Aslında küreselleşme denen dönemde dikkat edin. Amerika Birleşik Devletleri, Irak, Afganistan, daha sonra Orta Doğu'daki diğer çatışmalar, bunlar tetiklendi. Şu anda Rusya önce Kafkasya'yı, daha sonra Kırım'ı, şimdi Ukrayna'yı işgal etmeye çalışıyor. Yani insanlığın güya yeni bir barış moduna gireceği söyleniyordu. Küreselleşmeyi böyle çok överek söyleyenler. Halbuki gelinen noktada bin dokuz yüz doksandan beri mesela çatışmalar daha da çoğalmış durumda. İki, efendim bunun bir özgürlük getireceğini, işte insan artık ülkeler çok gümrük duvarlarıyla kendilerini korumuyorlar, ulus devletler açılıyorlar, yurt dışından sermaye gelip yatırım yapabiliyor. Eskiden bu yasaktı hemen hemen her ülkede. İşte gümrük tarifelerini düşürüyorlar. E demek ki insanlar daha ucuza mal alıyorlar veya işte ülkelerin ekonomileri canlanıyor diye baktığımızda aslında özellikle iki bin yediden beri bunun tersine bir gelişme olduğunu görüyoruz. O yüzden işin cafcafını bırakalım, arkadaki curufa bakmak lazım. Yani bu iş gerçekten ne yapıyor? Küreselleşmenin evet hayatımızda artı yönleri var fakat eksi yönleri daha fazla. Çünkü Batı yutemeyeceği bir kavramı sana belletmez. Bunu unutmayın. <laughs> Yani kavramlar da onların sermayesidir. O yüzden üretimine çok dikkat ederler. Onun üzerinden güçlerini aktarırlar. Bugün bu bütünleşmenin en çok kar ettiği kim kar ediyor diye bir e, küresel endeks var Orhancığım. Küreselleşme endeksi yapılmış. Yani küreselleşmeden en çok istifade eden ülkeler hangileri? Tahmin edin bakalım ilk elli kim? İlk yirmi kim? Hep Avrupa ve e, Amerika yani ülkeleri. Çünkü işlerine yaramayan bir şeyi asla bahsetmezler ve gündeme getirmezler. Küreselleşmenin nasıl bir Truva atı gibi kullanıldığını Örnek olarak şöyle anlatayım. Yabancı yatırımın bütün ülkelerde önünün açılmasıyla ilgili büyük bir dalga oluşturuldu. Yani denildi ki geri kalmış ülkeler bu sermayeleri yok. E bu adam nereden bulacak abi sermayeyi? Ülke fakir. Kredi alamıyor. Ha, o zaman şöyle yapın. Yabancı sermaye gerek doğrudan yatırım olarak, yani gelsin sizin ülkenize bir otomotiv fabrikası kursun veya filanca şirketinizi satın alsın, onu büyütsün. Hem sizin ülkenize katkı yapıyor, hem istihdamı arttırıyor ve sizin de diğer ülkelerle bütünleşmenizi sağlıyor. Çünkü o parçalar yurt dışına eğer satılıyorsa, ihraç ediliyorsa ülke onun yan sanayileriyle beraber ihracatı da büyüyor. Bunu dediler. Yani şu engelleri kaldırın. Yabancı yatırımcı gelip buradan bir şey alamaz. Onu kaldırttırdılar. Bunu nasıl yaparlar? Bugün de aynı şey yaparlar. Her zaman aynı şey yaparlar. Arkadaşlar, insanlar böyle devleti yönetenler, şirketleri yönetenler her zaman mantıklı hareket etmiyorlar. Mesela Boeing'de, Airbus'ta, dünyadaki hemen hemen sivil uçak e, üretiminde tekel olan iki kurum, birisi Avrupalıların, birisi Amerikalıların. Bunlar sürekli ülkelere uçak satmaya çalışırlar. Çok karlı bir piyasadır. Ama herkes bilir ki askeri uçaklar da öyledir. Askeri genelde e, mühimmat vesaire teçhizatlar da genelde öyledir. Bunlar rüşvet verilerek yapılır. Yani bu bir kuraldır. Biz e, gençken yetmişli yıllarda Lockheed firması, Amerikan özellikle askeri savaş uçağı üreten firmanın dünyada birçok ülkede rüşvet verdiği ortaya çıkmıştı. Amerika'da skandal patladı, adamların başındaki genel müdür istifa etti falan filan. Teker teker ülkelerde millet istifa ediyor abi. Yani o ihaleleri <laughs> yapan kamu görevlileri. Bir tek Türkiye'de kimse istifa etmemişti. Halbuki Türkiye'de rüşvet verdiklerini adamlar Amerika'daki ifadelerinde belirtmişlerdi. Bizde kimse kıpırdamadı. Yani Amerika'da, Avrupa'da, Çin'de her zaman öyle teknoloji gücüyle ikna ederek bir yere girmiyorlar. Onu girerken mutlaka o ülkeleri yöneten sınıflarla ideolojik olabilir, parasal olarak e, ilişkiler kuruyorlar. Bazen tehdit bile edebiliyorlar. Dolayısıyla küresel gücün iki tane at başı var. Birisi devletlerin siyasi gücü, iki o devletlerin desteklediği sermaye gücü. Avrupa ve Amerika bu iki şeyden ibaret. Söylem onun bir sosu. Yani küresel diyorsun, boyuyorsun, aynı şey. Daha önce küreselleşmeden önce de aynı şeyi yapmıyorlar mıydı? Yapıyorlardı altmışlı yıllarda, yetmişli yıllarda. Coca-Cola mesela bir pazara nasıl girer? Her yerde var. Dünyadaki birçok ülkeden daha güçlü bir şirket. Diyeceksiniz ki abi adamlar hiç mi üretmiyor yani? E, tabii ki üretiyor. Tabii ki teknolojisi var ve daha çok pazarlıyor. Yani bunu anlamamız gerekiyor. Sen ürüne bak da pazarlık payını şöyle bir kenara koy. Yani o pazarlama, cafcaflama, parlatma olayını bir ayıralım, gerçekçi olalım. Birincisi piyasalara nüfuz ettiler. İkincisi devletlerin kendi toplumlarını yönetme tekellerini kırdılar. Nasıl? Dediler ki sivil toplum var, tamam mı? Artık hani herkes artık komünizm ortadan kalktı. Demek ki hepimiz kapitalizm ve demokrasiye inanıyoruz. Siz de öyle olmanız lazım. Serbest piyasanız olacak kardeşim. Oraya her türlü şirket girip çıkabilir.
Özelleştirme yapmanız lazım, devlet yönetemez. Şu şirketleri bir elinizden çıkarın diyerek hem gerçekten devlete çok yük olan, dolayısıyla insanlara çok yük olan vatandaşlara şirketlerin satılması başladı ama aynı zamanda devletlerin stratejik kurumları da satıldı. Şirketler de satıldı her yerde. Putin'in kariyerine dikkat edin. Putin, Yeltsin zamanında, yani komünizm yıkıldıktan sonra iş başına gelen o sarhoş bir arkadaş vardı Yeltsin. Onun e, Cumhurbaşkanı yardımcısıydı. Hangi işlerden sorumluydu biliyor musun? O eskiden kalan, komünizm zamanından kalan devlet arazilerinin, fabrika arazilerinin satışından sorumluydu. Bunları kendi oluşturduğu bir grubun üzerinden Amerikalılara, Avrupalılara pazarladı. İlk çevreyi o zaman yaptı. Yani bugün geldiği noktanın başlangıcı o özelleştirme furyasıdır.